Merhaba güzel kalpli yeniden doğuş danışmanlık takipçileri. Denizin huzuru, bolluğu, ferahlığı hızla size doğru akarken, siz şifalanırken ben de sizin sıkıntılarınıza odaklanacağım. Alma verme dengesini sağlamayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. İçinde bulunduğunuz sıkıntılara diyerek niyetimi ediyor ve kolektife başlıyorum. Evet arkadaşlar, içinde bulunduğunuz sıkıntılardan kurtulmanız için iki seçeneğiniz var. Karar vermeden önce kesinlikle iyi düşünmelisiniz ve gerçekleri de görmezden gelmemelisiniz. Bir fırtına kopacak ve siz bu süreci mantıklı bir zekayla atlatabilirsiniz. Düşman ya da rakipleriniz ortaya çıkacak. Hayat sanki duracak ve siz o noktada karar alacaksınız. Sonra yönünüzü belirleyeceksiniz. Bir kadın var. O kadına asla güvenmeyin. Arkanızdan çok konuşan var. Dost kazığından sebep zarar görebilirsiniz. Ailevi sorunlar yaşıyorsanız bu sorunlar çözülecek. Başta söylediğim fırtınalar dinecek. Yaralarınız hızla iyileşecek. İlişkinizi bozan üçüncü kişi uzaklaşacak. Siz hamle yapmayın. Ortalığın sakinleşmesini bekleyin. Üç kişiyi ilgilendiren bir sorun var ve o sorun da çözüme yaklaşıyorsunuz. Ameliyatlık durumu olanların durumu iyiye gidecek. Daha önce kapanmış bir konular tekrar açılacak. Misafir bekliyorsanız beklemeyin çünkü gelmeyecek. Haber bekliyorsanız biraz daha zamanı var. Düşman gördüm ve bu düşman e, şimdilik senden daha güçlü. Bu düşmanla savaşmak yerine uzlaşmayı da deneyebilirsin. Kontrolden çıkmış bazı durumlar var. Bu durumları tekrar kontrol altına almalısın ki zaten alacaksın. Tüm kontroller elinde olacak ve güç kesinlikle sizde olacak. Zirveye aslında ulaştınız. Her şey çok güzel olacak. Rakiplerinize de kimin daha iyi olduğunu kanıtlayacaksınız. Yani ne yaşarsanız yaşayın, tüm kaos son bulacak. Otorite ve gücünüzü tekrar ele alacaksınız. Peki arkadaşlar, aldım kabul ettim yazarak alma verme dengesini sağlayabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.